Arkadaşlar Viofo A129 gelince bunu güncellememiz, eğer sürümü düşükse güncellememiz gerekiyor. Sürüm kontrolü yapacağız ilk önce. Hemen size nasıl yapıldığını göstereyim. Kameramızı çıkardık. İçinden çıkan uzun bir ucu USB bir ucu mini olan kablomuzu kameraya ilk önce şu yan taraftan takıyoruz. USB yazan yerden kameramıza taktık. Daha sonra kameramıza enerji vereceğiz. Bu enerjiyi istersek 220 telefon şarjıyla verebiliriz evde ya da powerbank'la verebiliriz arkadaşlar. Fakat araç çakmaklığından enerji vermenizi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü güncelleme yaparken voltaj dalgalanması yüzünden firmware'de sıkıntı yaşayabiliriz. Daha sonra microSD kartımızı öncelikle takacağız kameraya. Şimdi bu hepsiburada.com'dan aldığımız microSD kartı bir açalım. Kameramıza takıyoruz öncelikle enerji vermeden önce. Evet, ters takmamaya dikkat edin. Şu renkli kısmı SD kartın alt kısmında olacak. Ekrana bakan kısmı da şey olacak şöyle. Takıyorum, tık diye yerine oturdu. Ters takarsanız zorlarsınız, tırnağı kırabilirsiniz. Taktıktan sonra enerjimizi veriyoruz. Dediğim gibi ya powerbank'la ya da evde şöyle bir telefon şarjıyla, Samsung telefon olur, iPhone telefon olur. Böyle bir şarjla enerjimizi evde vereceğiz. Evet. Kameramız açılıyor. Enerjimizi dediğim gibi ortadan verdik. Belli bir süre geçecek kameranın açılması için. Ah.
Evet, lütfen format yapın diyor kartı. Sonra şu menü tuşuna bastım. Soldaki menü tuşuna. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Burada öncelikle kamerayı language kısmından Türkçe'ye çevireceğim. Daha rahat anlaşılması açısından Türkçe'ye çevirdim kamerayı. Unutmadan bir de buradan menü tuşundan Türkçe yaptıktan sonra Murat Bey hatırlattı sağ olsun. Aşağı doğru iniyoruz, bir sürümünü kontrol ediyoruz kameranın. Şu tuştan menüyü açtıktan sonra mic tuşuna basarak aşağı doğru inip en altta versiyon yazıyor. Şu ortadaki tuşa basıyorum. Şu anda bakın yüklü olan versiyonu 1.3. 1.3 versiyonu geldiyse size mutlaka güncelleme yapmamız gerekiyor. Park modunu desteklemesi için. Üçlü park modu kitini. Şimdi 1.3 versiyonuna yükselteceğiz. Eğer burada 1.5 versiyonunu görüyorsanız şu anda güncelleme yapmanıza gerek yok. Tabi videonun ilerleyen zamanlarında, ileriki aylarında Viofo mutlaka yeni güncellemeler yayınlayacaktır. Onları da yükleyebiliriz. Dediğim gibi şu anda 1.3'te, biraz sonra bunun güncellemesini yapacağız. Sonra aşağı iniyorum. Buradan biçimlendirme var. Tüm veriler silinecek. Tamam diyorum. Verilerimiz silindi. Daha sonra kameradan enerjiyi kesiyoruz arkadaşlar. Kablosunu çıkartıyoruz. Kapanmasını bekliyoruz kameranın. Kapandı. MicroSD kartımızı çıkartıyoruz içinden. Evet. Sonra microSD kartı bilgisayara şöyle kart okuyucu yardımıyla ya da laptoplarda şu parçayı kullanarak kartın yanında gelen laptoplarda genelde microSD kart girişi oluyor. Bakın mesela bununki burada yan tarafta. Laptopumuza takacağız. Şimdi indirdiğimiz dosyayı microSD kartımızı taktık bilgisayara. Şöyle dosyanın ismi FVA 129.000. Buna sağ tuşla basıyoruz. Gönder diyoruz. Burada çıkarılabilir disk. Ben de E. Sizde ismi farklı olabilir. Ona yolladım. Tekrar bakıyorum şimdi. İçine geldi mi diye dosya. Evet. Direkt olarak şöyle FVA 129.000 olarak microSD kartın içinde olmalı. Sonra bunu mutlaka güvenli kaldır yapalım.
Evet, donanımı kaldırmak güvenli. Çıkartıyoruz. Kameramız çalışmıyorken, yani enerji yokken kameramıza bu SD kartı takacağım şimdi. Evet, kameramıza micro SD kartı, firmware atılmış kartı taktım. <clears throat> Daha sonra enerjisini veriyorum arkadaşlar. Enerjisini verdikten sonra kamerayı hiç ellemiyoruz. Bakın şu anda kırmızı ışık yanıp sönüyor. Yaklaşık yani 1-2 dakika falan hiç. Bak şu anda yanıp sönmeye başladı. Kameraya hiç dokunmayın. Bu noktada işte enerji gidip gelmesi olmaması lazım. Bu önemli. Evde mesela şu noktada elektrik kesilse sıkıntı yaşarsınız. Kameranızın firmware'i hasar görebilir. O yüzden powerbank tavsiye ediyorum genelde. Ama çok mecbur kalırsanız da evdeki telefon 5 voltluk şarjla da güncelleme yapmak zorunda kalabilirsiniz diyeyim. Kamera güncelleme olduktan sonra kendi kendine açılıyor. Hemen de bakın kayda başlıyor. Kaydı OK'ye basıp, pardon yanlış tuşa bastım. Kaydı buradaki record tuşuna basıp durduruyoruz. Daha sonra sol taraftaki menü tuşuna basarak firmware'i güncellediğimiz için direkt kamera İngilizceye döndü tekrar. Şurada bakın soldaki tuşa bir kere basarak en alttaki menüye geçebiliyorum. Şu anda firmware versiyonuna basacağım. Bakın 1.5 firmware'e yükselmiş. Şu anda istediğimiz sürümde. Kamerayı tekrar Türkçe'ye çevireceğim. Şuradan language kısmından tekrar Türkçe'ye çeviriyorum. Şu anda firmware'imiz güncellenmiş şekilde arkadaşlar. Unutmadan firmware'i güncelledikten sonra içindeki firmware dosyasını formatlamamız gerekiyor. Genelde birçok kamera kendi kendine bu firmware dosyasını güncelledikten sonra silebiliyor ama onu garantiye almak adına tekrar biçimlendirmeye gelip içindeki verileri silin. Yoksa eğer kamera bunu içindeki firmware'i silmemiş olursa her açıldığında tekrar firmware yüklemeye çalışacak. Bu da bizim için büyük sıkıntı. Şu anda güncellememiz tamam. Enerjimizi kesebiliriz. Tamamdır.